Koronavirüse yakalanan ve yakalanmayan Hintli oyuncular. Bir Garip Aşk, Is Pyaar Ko Kya Naam Doon'da Arnav karakterini canlandıran Hintli oyuncu ve Khushi karakterini canlandıran Sanaya Irani koronavirüse yakalanmadı. Bu arada Barun Sobti yeni filmi iki yüz Hala Ho filmi için çekimlere başladı. Sanaya Irani ise eşiyle tatil yapmaya devam ediyor. Tutku, Beyhad Hint dizisinde Maya karakterini canlandıran Hintli oyuncu Jennifer Winget koronavirüse yakalandı. Oyuncu, Kod M dizisinin ikinci sezonu için çekimlere başlayacaktı. Çekim öncesi yapılan covid on dokuz testi pozitif çıktı. Şu an sağlık durumu gayet iyi. Tutku Hint dizisinde Arjun karakterini canlandıran Hintli oyuncu Kushal Tandon, koronavirüse yakalanmayan oyunculardan. Kushal şu an herhangi bir projede yer almıyor. Benimsin Beinteha Hint dizisinde Alya karakterini canlandıran Pratika Rao koronavirüse yakalanmadı. Aynı şekilde rol arkadaşı Zeyn Osman Abdullah karakterini canlandıran Harshad Arora da koronavirüse yakalanmayan oyunculardan. Sensiz Olmaz Rag Rasiya Hint dizisinde Rudra Pratap Ranawat karakterini canlandıran Hintli oyuncu Ashish Sharma da koronaya yakalanmayan oyunculardan. Uttaran Kördüğüm'de İtça karakterini canlandıran Tina Dutta da koronaya yakalanmadı. Şu an yeni bir projesi olmayan oyuncu sadece fotoğraf çekimlerinde yer alıyor. Kördüğüm'de Tapasya karakterini canlandıran Rashami Desai de koronaya yakalanmadı. Yaralı Kalbim Git Hui Sabse Parayı Hint dizisinde Man karakterini canlandıran Gurmeet Choudhary ve eşi koronavirüse yakalandı ve hastalığı atlattılar. Yaralı Kalbim'de Git karakterini canlandıran Hintli oyuncu Drashti Dhami koronaya yakalanmadı. Şu an oyuncu tarihi bir dizi olan The Empire'da yer alıyor.
Madhubala Yalancı Bahar Hint dizisinde R K karakterini canlandıran Hintli oyuncu Vivian Dsena da koronavirüse yakalanmayan oyunculardan. Kumkum Bhagya Ah Kalbim'de Pragya karakterini canlandıran Hintli oyuncu Sriteja koronaya yakalanmadı. Dizide Abhishek Mehra karakterini canlandıran Shabir Ahluwalia da koronaya yakalanmadı. Güz Masalı Dilse Dil Dua Sobhagyavati Bhava Hint dizisinde Viraj Dobriyal karakterini canlandıran Karanvir Bohra koronavirüse yakalanmadı. Dizide Raghuvendra Pratap Singh karakterini canlandıran Harshad Chopra da koronaya yakalanmadı. Aşk Bir Rüya Thapki Pyar Ki Hint dizisinde Thapki karakterini canlandıran Hintli oyuncu Jigyasa Singh ailesiyle birlikte koronaya yakalandı ve hastalığı atlattı. Dizide Bihan Pandey karakterini canlandıran Hintli oyuncu Manish Goplani koronaya yakalanmadı. Aynı şekilde dizide Dhruv Pandey karakterini canlandıran Ankit Batla da koronaya yakalanmadı. Bıçak Sırtı Svaragini Hint dizisinde Swara karakterini canlandıran Helly Shah koronaya yakalanmadı. Dizide Ragini karakterini canlandıran Tejasvi Prakash da koronaya yakalanmadı. Dizide Sanskar karakterini canlandıran Varun Kapoor da koronaya yakalanmadı. Ama dizide Lakshya karakterini canlandıran Namish Taneja ailesi ile koronavirüse yakalanan ve hastalığı atlatan oyunculardan. Tatlı Bela, Is Pyaar Ko Kiya Naam Dun Ek Baar Phir Hint dizisinde Asta karakterini canlandıran Shrenu Parikh koronavirüse yakalandı ve hastalığı atlattı. Dizide Shlok karakterini canlandıran Hintli oyuncu Avinash Sachdev koronaya yakalanmadı.
Deli Divane Bidai Hint dizisinde Sapna karakterini canlandıran Sara Khan koronaya yakalandı ve atlattı. Dizide Ragini karakterini canlandıran Parul Chauhan koronaya yakalanmadı. Dizide Alek karakterini canlandıran Angad Hasija koronaya yakalanmadı. Dizide Ranvir karakterini canlandıran Kishnuk Mahajan koronaya yakalanmadı. Sev Yeter Yeh Hai Mohabbatein Ishita ve Raman karakterlerini canlandıran Divyanka Tripathi ve Karan Patel koronaya yakalanmayan oyunculardan. İkimizin Yerine Balika Vadhu Hint dizisinde Anandi karakterini canlandıran Toral Rasputra koronavirüse yakalandı. Shiv karakterini canlandıran Siddharth Shukla ve Jagdish karakterini canlandıran Shashank Vyas koronavirüse yakalanmadı. Masum, Saath Nibhaana Saathiyaa'da Gopi karakterini canlandıran Devolina Bhattacharjee ve Ahem Modi karakterini canlandıran Muhammed Nazım koronavirüse yakalanmadı. Yeni Hint dizisi olan Aşk Yakar, Zindagi Ki Mehek'te Mehek karakterini canlandıran Samiksha Jaiswal ve Shaurya karakterini canlandıran Karan Vohra koronavirüse yakalanmadı. Baş Tacım Pavitra Rishta Hint dizisinde Archana karakterini canlandıran Ankita Lokhande de koronavirüse yakalanmayan oyunculardan. Can Yoldaşım Diya Aur Baate Hum Hint dizisinde Sandhya karakterini canlandıran Deepika Singh ve Suraj karakterini canlandıran Anas Rashid de koronavirüse yakalanmadı.